Bugün bir salaş mısın sen?
Bir kere bu kırışık.
Bir de saçının tepesi böyle bir şey olmuş.
<laughs> Evet orada.
İ- ibik gibi duruyor orada. Siyah giyiyordum. Niye bugün gömlek giydin ki?
Ben yıkamamış olabilir miyim?
Hayır, tişörtüm temiz. Neden bu gömleği giydim size anlatayım. Sevgili kala dümbelekleri. Bu gömleği giydim çünkü bu hafta benim yeğenim doğdu. Abimle eşinin minnoş kızı Lorin bu hafta dünyaya geldi. Peki ben neden bu gömleği giydim? Sen her yeğenin olduğunda bu gömleği mi giyiyorsun? Hayır, bu yeğenim olduğunda bu gömleği giydim. Çünkü bu gömleği bana abimin eşi, yengem Gülüzciğim hediye etmişti. Ben de buradan yeni yeğenime hoş geldin demek için bu gömleği giydim. Amcasının gülü. Bak bu da gömleği. Amcasının gömleği. Annen aldı bunu bana. Seni de annen doğurdu. Annen çok güçlü bir kadın. Çok da iyi bir anne olacak. Oluyor. Olur. Olacaktır. Hoş geldin canımın içi. Anladınız mı şimdi?
Ay, hoş gelmiş dünyaya.
Babaannene dikkat et. Tamam çocuğum.
<laughs>
Bugün de her emaye gününde olduğu gibi kalktım. Onur'la Merve'ye yemekler yaptım. Pastalarımı, böreklerimi hazırladım. Çaylarımı, kahvemi koydum. Geçtim T V'nin karşısına emaye gününde, emaye dakikalarında emayenin tadını çıkartmaya sizler gibi ben de hazırım efendim. Bakalım bu hafta neler anlatacak bizim oğlan.
Kim sizin oğlan?
Ben.
<laughs> Sen kendinden öyle mi bahsediyorsun bizim oğlan diye?
Yo.
<laughs> Öyle bahsettin.
Bunu şey için dedim. Hani bakalım bizim oğlan bu hafta neler yapmış ya. Aç bakalım şu emayeyi de izleyelim bakalım neler olmuş diyorlarsa eğer ona istinaden. Bizim oğlan bir sempatik olur, bir şey olur falan diye düşündüm de.
Şu omzunu düzelt.
Yakan da kötü duruyor ya.
Ebenin kötüsü be aman.
Aa, küfürlü konuşma.
E çok ütüsüz yani.
Tişörtümü getir.
Ben niye getiriyorum? Benim gitmem için kadrajın önünden geçmem lazım.
Benim gitmem için komple kadrajın mortlaması lazım.
E tamam üstünü çıkaracaksın. Seyircinin önünde mi çıkaracaksın üstünü?
Montajda atardık aman öf be. Efendim emaye beş on dakikaya başlıyor. Evet sevgili seyirciler, beş dakika dedim, bakın beş dakika bile sürmedi. Hop gittim geldim, hemen değiştirdim. Şimdi bakın bu koltukla yepyeni bir döneme başlıyoruz. Herkes gördü mü bu koltuğu? Kolları da bakın şu şekilde. Sevgilimin akrabasının koltukları bunlar. Para vermeden beleşe aldım. Evet biraz emlakçı koltuğu gibi duruyor ama olsun.
Rahat ama.
Rahat da minimalist değil. Şimdi bu koltukları verdiniz, teşekkür ederiz. üç beşte ateşlerseniz biz bunların yüzünü değiştireceğiz de. <laughs> Yüzsüzlük yaşasın yüzsüzlük.
Ayıptır ya.
Evet sevgili seyirciler, başlamaya direndiğimiz, bir türlü başlayamadığımız ama başlayınca da bırakamadığımız emaye Öztürk ailesinin sponsorluğunda başlıyor. Nasılsınız? Bugün iyi misiniz efendim? Nasıl gidiyor? Sizde de biraz sıkıntı var mı? Bu aralar gene bir gökyüzünde durumlar karışmış. Ayrıca da memleketimizde de gündemimizde de bir sürü bir şeyler oluyor. Bunlar size de oluyor mu? Sizi de yoruyor mu? Hoplatıyor mu efendim? Hoplatıyorsa takmıyorsunuz. Emayı açıyorsunuz, dertlere son diyorsunuz. Diyemiyorsunuz. Sadece beş on dakika eğlenceli vakit geçiriyorsunuz. Dertleriniz devam ediyor. Emaye mi ödeyecek doğalgaz faturanızı? Olacak iş mi yani?
Sen de ya.
Onu zaten ödeyemeyiz.
Yaranıza mı bastım?
Ya bu ne demek değildir Ya şimdi nasıl güleceğim ben bu programa?
<laughs> Vallahi sevgili seyirciler, yaranıza basmak istemezdim ama ben de yaralıyım. Ya buradan ben hatırlarsanız duyuruda bulunmuştum Türkiye Cumhuriyeti'nden. Bu konuda bize sponsor olur musunuz diye. <laughs> Doğalgazda, elektrikte, suda. Efendim ben o konuda ciddiydim. Bu bazılarına aa ayıp kendine torpil istiyor falan gibi görünebilir. Hiç öyle düşünmeyin. Yani biz de burada sonuçta bir kamu hizmeti veriyoruz efendim. Beleşe de veriyoruz. Hani bak sponsorlar gelmedi. Burada ben kaç haftadır çay içiyorum. Bak biriniz söyleyin ya, böyle bir program var deyin. Bu çocuk çay içiyor deyin. Şeyin C E O'suna.
Ki vereceği ayda bir paket çay.
Ki ç- çayın...
Arkadaşlar sizin vizyonunuza s- gerçekten bizim böyle burnumuz boktan kurtulmaz.
Hayır, şeyi merak ettim. Bu çayın kilosu ne kadar?
Kiloyla satılmıyor bu. Bu yurt dışından bir muzun içindeki. <laughs> Sevgili seyirciler, saat gecenin üçü. Gecenin üçünde inanır mısınız programa başladık. Niye? Bu yönetmenimiz olan arkadaş efendim oyunu varmış. Efendim anca gelecekmiş. Öyle olacakmış, böyle olacakmış. Hiç vakti kalmayacakmış. Tiyatro yapıyormuş. Tiyatro size kaldıydı. Neymiş efendim? Hizmetçiler diye oyun yapmışlar. İkinci kattaymış da aman çok güzel oyunmuş da millet yanıp tutuşuyormuş da bunların oyununu izlemek içinmiş bilmem neymiş. Saat kaç ya?
Ne yapalım, işler ancak bitiyor.
Sabah yapın efendim tiyatronuzu.
Sabah tiyatro mu olur?
Niye olmasın ya?
Olur da çocuk tiyatrosu olur ancak.
Evet tamam. İnsanı çocuğa hayvanla anlatan tiyatro.
Ay.
Yapın ondan. Çocuk tiyatrosu. <laughs> Allah Allah.
Neydi o insan insana insanca?
Tiyatro nedir? Nedir biliyor musun? Gel bakalım evlat. Tiyatro insanı insana insanla insanca anlatmaya tiyatro denir evlat.
İşte biz de onu yapıyoruz, ne var, yapmayalım mı?
Yapın da kardeşim benim işime mani olmayın.
Kardeşim işten çıkıyorum, işe geliyorum bak işte, yanlış bir şey mi yapıyorum?
Ekstraya giden <laughs> kemancılar gibisin.
<laughs> Yanısa sana.
Aman be ya. Ekmek nerede biz orada. Gideceğiz tabi. Gideceğiz tabi ne? Çoluk çocuk evde bekler. Aç. Kemancı falan bunlar işe gidiyorlar moruk. Birinin arkasında çalacaklar. Bir tane de darbukacı var, tamam mı? Tırpır İsmail. Kemancı da şef, kadroyu o kuruyor. Diyor ki İsmail gel diyor, akşam iş var, işe gideceğiz, sana para vereceğim. Alıyor bunları gidiyorlar abi. İsmail de cevval bir çocuk. Kendini göstermek istiyor <laughs> darbukada. Gidiyorlar akşam çalıyorlar. Sanatçı giriyor. İsmail bir giriyor. Seni ben rakataka rum rum tak tırık tak tırık tırık tak tak tırık tak tak tırık rak tak tık tak tık rak tak tak tık rak tak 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 tak. İsmail'in solosuna gitmiş millet. <laughs> Haberi yok. Kadın söyleyemiyor yani. Düşünsene.
Araya girip.
Elle raka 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 rak tak tak tırık tak tırık tak rak tırık tak tırık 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 tak tak tırık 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 tak. Oradan kemancı çıkıyor. İsmail tırpır tırpır yeter İsmail. Yeter. Soliste okut biraz. Okut soliste. E git evde ye kendini. Evde gel.
Sevgili anneler, sevgili babalar, okullar tatil oldu. Haydi bakalım, çocuklar okula gitmiyor, evdeler. on beş gün yandınız. Ay bu çocuk böyle miydi ya diyeceksiniz. <laughs> Bu çocuk bizi yordu ya diyecekler.
Biz de emaye olarak bir karne versek ya sana.
Ver. Kötü verirsem ben onu silerim milerim şey yaparım. Ya benim alışkanlığımdır. Bu bahsettim ya geçenlerde de Volkan diye bir arkadaşım vardı. Bizim bu Volkan'la çok güzel tasarımlarımız vardı moruk.
Belli.
Kendimizce. Anlatayım buradan. Çocuklar izliyor musunuz? Toplaş. Çocuklar toplan toplan. Size biraz kopya anlatayım mı? Silgiler vardı ya, biz ondan yapardık moruk. Kalın silgi ama. Volkancığımın eli çok yatkındı. Bunu buradan keserdi, içini oyardı. Buradan çektim mi akordeon gibi gelirdi. Bıraktım mı düşerdi çat diye kapatırdın. Hiçbir şey yok abi. Çok güzel sistemdi mesela.
Onun yerine çalışsan yani zaten yüz aldım.
Tabii. Bak kaleme yapardı. Aynı sistem. Şuradan açardım böyle. Çekerdi. Storelar olur ya çekersin. O sistem düşün. Bir tane de küçük şöyle defter yapmıştı şu kadar. O kadar küçük yazmıştı ki. Üstüne yazmış böyle sayfa numaraları vermiş. bir, iki, üç, dört. Sınav. Volkan bunun simgesi neydi ya? on yedinci sayfada. <laughs> on yediden açıp bakıyordum.
Bu kopyalara rağmen mi senin karnen kötüydü?
Evet, çünkü bazı derslerde üşeniyorduk. Eğer zayıf aldıysanız hiç bunları dert etmeyin. Bir tane kalem vardı bizim zamanımızda.
Sen ne yapıyorsun?
Bunu yapmayın. Kağıda çok yavaş, yani belli belirsiz sürteceksin. Bu işlem yarım saat falan sürüyor. Ama yarım saatin sonunda o rakamı siliyor.
Anlatma.
Yarım saatte sevgili çocuklar <laughs> bunu. Sonra daktiloyla, ama daktiloyu daha önce biraz kullanın. Dur ben buraya bir beş yazayım, buraya yazarsın göt gibi kalırsın ortada. Anlatabiliyor muyum?
<laughs> Ortada bir beş.
Onu denk getireceksin yani. Ustalık da orada, zaten parayı onun için alıyorduk. Tabii silmeye herkes siler onu. Yarım saat uğraştın mı sen de silersin. Peki nasıl denk getireceksin onu oraya? Getir. Boşuna daktilo tamir kolu olmadık biz. Volkan vuruyor. Kaç almış bu? Sıfır. Tamam. Kaç istiyorsun?
<laughs>
Dört alayım. Sıfır almışım. Vicdansız. İki vereyim. Siktir git işte. <laughs> Üç ver. E tamam üç veriyorum hadi. Çat diye bir tane vuruyor.
Bir de beş vermiyor hemen öyle.
Eğer yalan söylüyorsanız inandırıcılık çok önemli. Yalan söylemek ciddiyet ister. Yalan söylemek inanç ister. Sen o yalana inanmazsan ben hiç inanmam. İşte onun için ben oyuncu oldum. Durduk yere ota boka yalan söylemeyeyim diye. <laughs> İnsanları dolandırmayayım diye oyuncu oldum. Evet sevgili öğretmenler, sevgili öğrenciler, sömstr tatiliniz hayırlı olsun. Büyük ihtimalle bunu izlediğinizde bir haftası gitmiş olacak. Üzülmeyin, tadını çıkartın çocuklar. Boş verin. Hadi bakalım Uludağ'a, kayağa, tatillere, gezmelere, tozmalara gidiyoruz. Sevgili beyaz yakalılar, sevgili memur arkadaşlar, sevgili öğretmen, öğretim görevlisi arkadaşlar, özellikle kendi yaşıtım ve o civardakilere sesleniyorum. Ne kadar çok iş yapıyorsunuz ya. Abi sizin bu planınız, programınız benim sinirimi bozuyor ya. dokuz ay önceden bilet alıp da Floransa'ya gitmek nedir la sen? Lan yarına çıkacağımız belli değil. Bu neyin planı ya bu kadar? Şu sohbetlerde ben hiç girişemiyorum. Antalya'ya kaça bilet aldın? yüz elli lira. Roma yüz elli lira. dokuz ay önce aldım.
Ya Allah Allah, bir de gidiyor, bir de orada şansı da denk geliyor bunların hep. Abi bir otel bulmuşuz, pansiyon butik böyle. Geceliği on euro. Bunların bir de sağlıklı beslenenleri var. Yoğurt yapıyor, kefir yapıyor, ekmek yapıyor. Sabah altıda kalkıyor, spora gidiyor, eve geri geliyor, duş alıyor, giyiniyor, işe gidiyor. Bu sırada işe giderken yanında yemeğini götürüyor, salatası bilmem nesi. İşten dönüyor, arada geliyor işte ne bileyim kaneviçe işliyorsa onu arada yap. Arada gidiyor işte tiyatro izliyor. Geliyor yoğurdu mayalanmış mı ona bakıyor. Sosyalleşiyor. Bugün de arkadaşlarla bilmem ne keyif. Ya sen...
İşte o bizim gibi durmuyor.
Biz sevgilimle dört gündür şunun hesabını yapıyoruz. Biz bu kefiri nasıl yapsak ya? Süt almak lazım. Tamam. Sütçü. Sütçü. Bugün hepimize aynı gün değil mi arkadaş? Sen kaç saat var seninkinde ya?
Bitmedi araman Bihter.
Neye bakıyorsun?
Durdu yalanıyor.
O şey mi?
O şey arıyor hala.
Şu tarafa attın. Ben ne yapabilirim kaybettiysen? Meow meow ne ya? Oynadığın yere bakaydın. Bana mı sordun oynarken? Hayret bir şey ya. Şey gibi ha. Anne kazağım nerede? Nereye çıkardıysan oradadır. Bihter ne bileyim ben. Allah Allah. Yeter, yetişemiyorum artık. Bu da can yahu. Bir şeyi de kaldırıp bir yere koyuverin yani. Kediyle konuşur oldum ben, manyak oldum hepten ya. Oğlum benim annem bu konuda çok fenadır ya. Söylenmek konusunda. Anne ne yemek yaptın? Ne yaptıysam yaptım. Önüne gelince görürsün. Allah ne verse onu yaptık. Ne yapmışım? Ne yapayım? Ne yapsam olmuyor? Güzel yaptığımda sanki bir eline sağlık diyen mi var? Ben köleyim zaten bu evde. Köle ne yapar? Ya. <laughs> Bak moruk yarım sayfa konuştu. Halbuki diyecek ki patlıcan bitti ha. Konu kapandı ya. Hiç gerek yok. Ama sinirli olduğu için annem bir bulaşık yıkardı moruk. Sinirli olduğu zamanlar. Şu bardaktan var ya bir ses gelirdi bak. <laughs> Bardak artık diyordu ki tamam ya. Tamam tamam ben daha ne kadar temizlenebilirim ya. Bir de mesela sinirli olduğu zamanlar böyle bir yandan şey yapıyor, tamam mı, onu ağzına s**mış bok. Ağzına s**tığım değil, ben tenezzül etmem. Zaten sen bu yaptıklarının ceremesini çekmişsin. Baksana ağzına s**mışsın. Ya bilardo oynar gibi hani dört banttan küfürüz atıyor sana ya. Sevgili seyirciler, program arasında bunlar mutfakta mesela konuşuyor. Ben burada hep emaye ile ilgili şeyler yapıyorum. Beni çağırıyorlar, gel gel, ne var? Gel bak dinle konuştuklarımızı, sana buradan bir şeyler çıkabilir. Ya arkadaşlar çok pardon da size mi kaldı ya? Kimsiniz be? Burada hiçbiriniz vazgeçilmez değilsiniz.
Bihter'e anlatıyorsun.
Bunu sakın unutmayın.
Sen?
Ben emaye'yim, emaye. Emaye'yi ben yarattım. Şimdi kalkıp da iki tane soytarıya emaye'yi yedirtmem. Demek ki emaye'den para kazansam ben bayağı sizi kılıçtan geçiririm anasını satayım. Benim hamurum bu lan. Fıtratım bu lan benim.
Sen ne oldu? Kimden örnek aldın? Öyle dedin.
Gece çok geç oldu, uyuyamadım ya, huysuzluk <laughs> yapıyorum. Ama o da senin yüzünden işte.
Ne yapabilirim acaba?
Çalışmanı istemiyorum. Evet sevgili seyirciler.
Sunduğu emaye sona erdi. Gösteriyorum işte, bunlar sunuyor, sponsor.
Kim onlar?
Yazacak ya altta.
Hayır ama sen söyle bir. Güzel.
Öztürk ailesi. Öztürkler sunar emayeyi, para onlarda neyleyeyim.
İlahi mi bu? Aklıma ne geldi? Emaye'nin müziğine hani söz yazacaktık ya.
Hı.
Bence Öztürk ailesini de koyalım o sözlerin arasına.
Haydi sunuyor sunuyor. Öztürk sunuyor. Haydi sunuyor sunuyor.